Bugün sizleri buraya ülkemizin kanayan yarası haline gelen mülakat uygulamalarının yakın dönemde iş kolumuza yansımalarını paylaşmak için davet ettik. Siyasi iktidarın kadrolaşma, yandaş sendikaların örgütlenme aracı haline getirilen mülakat uygulamaları ile emek hırsızlığı hız kesmeden devam ediyor. Değerli basın emekçileri, liyakat sisteminin çökmesinin de başlıca nedenlerinden birisi olan mülakat uygulamalarında yaşanan emek hırsızlığı, kamu hizmetlerinin niteliğini de düşürürken, liyakat gözetilmeden yapılan atamaların iş barışını bozması, kamu emekçilerini yaptıkları işe yabancılaştırırken emeklilik eğilimi de her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Değerli basın emekçileri, gerek kamuya alımlarda gerekse de kamuda yapılan görevde yükselme sınavlarında torpilli olanlara öncelik tanınması, yazılı sınavlarda yüksek puan alanların sözlü sınavlarda düşük puan verilerek emeği ve geleceği çalınıyor. Değerli basın emekçileri, sendikamızın mücadele başlıkları arasında üst sıralardan yıllardır düşmeyen mülakatın kaldırılmasına ilişkin talebimiz doğrultusunda farklı zeminlerde kesintisiz faaliyet yürütüyoruz. Geçtiğimiz aylarda muhalefet partilerini ziyaret ederek bu alanda iş kolumuzda yaşanan mağduriyetleri ve hazırladığımız dosyaları paylaştık. Sizlerin de malumu muhalefet partileri meclis kürsüsünde ve grup toplantılarında sık sık mülakatın kaldırılmasına ilişkin taleplerimizi gündeme getiriyor. Yine iş kolumuzda yer alan kurumların sınav duyuruları yapıldığında mülakat koşuluna ilişkin davalarımızı açmaya devam ediyoruz. Yıllarca sonuçlanmayan davalarla bir kez daha mağdur ediliyoruz. Danıştay kararlarına rağmen yönetmelikler yeniden düzenlenerek kazandığımız davaların boşa düşürüldüğü günleri de yaşadık. Testi kırılmadan misali iş kolumuzda ilan edilen sınavlar yapılmadan kurum yöneticilerimizle görüşmeler yapıyor, kaygılarımızı paylaşıyoruz. Yakın dönemde Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yıllarca randevu istememize rağmen randevu verilmezken bakanlığın yaptığı mülakat sınavında en büyük mağduriyetler yaşanması tesadüf olmasa gerek. Ne yapsak ne etsek nafile bir süreçten geçiyoruz. Cemaat ne derse desin imam bildiğini okuyor. Değerli basın emekçileri, geçtiğimiz aylarda iş kolumuzda Hazine ve Maliye Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı ve Gençlik Spor İl Müdürlüklerinde yapılan sınavlarda, yazılı sınavlarda yüksek puan aldığı halde kapalı kapılar arkasında yapılan mülakat sınavlarında düşük puan verilerek çok sayıda büro emekçisinin emeği ve umutları çalındı. Değerli basın emekçileri, yaşanan bunca haksızlığa, hukuksuzluğa rağmen her zeminde mücadelemizi yükselterek sürdüreceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Bu haksızlıklara ortak olan bakanları, bürokratları ve kurum yöneticilerini bir kez daha uyarıyoruz. Er ya da geç adalet yerini bulacak ve sorunların yargı önüne çıkacağı, çıkacağı günleri yaşayıp hep birlikte göreceğimiz günler yakındır. Hesap soracağımız, yaralarımızı saracağımız günler için mücadele ediyoruz. Kamu hizmetlerinin parasız, nitelikli ve ulaşılabilir olduğu, liyakat sisteminin tekrar kurulduğu, kamu emekçilerinin söz ve karar sahibi olduğu bir kamu düzenini hep birlikte inşa edeceğiz. Hak, hukuk ve adalet kavgamızda, kavgamıza dair değerli ozanımız Ruhi Su'nun dizeleriyle açıklamalarımızı bitiriyorum. Sabahın bir sahibi var, sorarlar bir gün sorarlar, biter bu dertler, acılar, sararlar bir gün sararlar. Teşekkür ederim.